Görüşürüz.
Hazır mıyız chat? Hey hatun, hazır mısın? Seni bir kucaklayayım, ne olur ne olmaz ha.
Kucaklama bence. Kapıyı da ben de açacağım ya.
Sen de mi açacaksın?
Açıyorum. Evet.
Okey. Aç. Tek bırakıyormuşum değil mi onu? <laughs>
Ananı sikeyim, neredesin?
Hey ahbap, burada mısın?
Buradayım. Ben gelmiyorum.
Ananı sikeyim.
Ben gelmeyeceğim.
Hey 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 hey.
Ben gelmeyeceğim.
Sakin ol.
Vallahi gelmeyeceğim.
Sa- sakin ol hatun. Sakin ol.
Hayır.
Sakin ol dostum ha.
Ben gelmek istemiyorum.
S- Sakin ol. Beraber gideceğiz şimdi ha.
Büyük ihtimal çığlık atacağım. Hayır.
Dostum sakin ol. Ananı sikeyim.
İstemiyorum. Ve çıkamıyoruz mu? Ben gelmek istemiyorum.
Önden önden ö- önden önden gitmek ister misin?
Hayır.
Önden gitmek ister misin?
Hayır, deli misin? Deli misin?
Önden gitmek ister misin? Ha? Önden gitmek ister misin?
Kendin korkuyorsun. Ben gidiyorum, geri gidiyorum ben.
Ha- hayır hayır hayır.
Ben gitmek istemiyorum.
Hey hey. Bu koku senden mi geliyor ha?
<laughs> Ceset kokuyordur.
Yok, altına işemişsin gibi kokuyor. Ahbap.
Ya ben gitmek istemiyorum. Gideceksin mi artık? Ha, sen sen sıkıntılısın. <laughs> Ben gideyim mi?
Ahbap. Hey.
Ne oldu?
Kız sesi duyuyorum amına koyayım ha.
<laughs> Ben çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Yemin ederim çıkıyorum ben. Ben gelmiyorum.
Ahbap.
<laughs> Ben asla gelmiyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> Kucağına alma, ne olursun kucağına alma. Bırak bırak beni bırak.
Gelecek mi?
Tamam geleceğim. Bırak ne olur bırak.
Söz mü?
Söz ne olur bırak. Böyle vallahi uyurum. Neredeyim?
Gel.
Neredeyim? Dur. Görmüyor.
Gel.
Aa, gelmek istemiyorum. Kız sesi bu sesi diyorum.
Gel.
Ananı sikeyim vallahi gelmiyorum. Yemin ederim. Ananı sikeyim. Asla gelmiyorum.
Hey kor... Hey gelsene.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Gel gel hadi bak, kucaklamak istemiyorum seni, gel.
Hayır. Vallahi uyurum.
Gel.
Kucaklarsan uyurum.
Gel.
Vallahi uyurum.
Gel beni kızdırma gel.
Hayır, kucaklarsan uyurum.
Tam kucaklamıyorum gel.
<laughs> Gelmeyeceğim. Sen git. Ben vallahi gelmeyeceğim. Git ne olur git.
Bir şey yok.
Gidiyor mu? Gidiyor mu?
Ahbap hadi gel. Bir şey yok burada, gel.
Ya korkuyorum.
Gel gel, burada hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Gel.
Kız müzik söylüyordu, nasıl yok? Bir tane kız konuşuyordu.
Tamam da burada kimse yok, gel.
Ya istemiyorum. Not bulacakmışız. Şurada.
Nerede?
Şurada. Allah'ım kalpten gideceğim. Dur bak.
Kızımın yanında.
Ananı sikeyim.
Ah. Ne yapıyorsun amına koyayım ha?
Pardon. Pardon. Yanlış gidiyor. Korkmaya başlıyorum. Nasıl yani? Şu oyuncak mı?
E, alabiliyor musun oyuncağı?
Hayır.
Tamam, demek ki başka bir odaya gireceğiz.
Bir de aa, başka odada mı var?
Gel gel.
Köpek miydi o? Da, ne olur gitme dur.
Köpe köpek değil, köpek değil. Sakin ol. Gel bakalım. Gel. <laughs> Böyle kapıyı.
Bu ne? Bu ne?
İyisin iyisin, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Geçti geçti geçti.
<laughs> Değilim.
Geçti geçti, sakin ol sakin ol.
Değilim.
Gel.
İyi değilim.
Bir şey yok, geçti geçti. Ananı sikim, burası başka bir oda. Dur bakayım. Ben gireyim de önden. Önden ben gireyim, olur mu?
Bilmiyorum ne yapıyorsan yap. Ay dur.
Ha? Gel. Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, gel. Korktum amına koyayım, gel. Gel, korktum, bir şey yok, gel.
Ben gelmem oraya. Ay! Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Ben uyuyorum.
Hayır hayır hayır, sakin ol. Sen...
Ben uyuyorum. <laughs> İstemiyorum.
Gel.
İstemiyorum.
Gel bak, feneri kapatırım, tek başına kalırsın, gel.
Uyuyacağım.
Amına koyayım, deney taklası gibi hissediyorum kendimi ha. Önden beni gönderiyorsun ahbap ha.
Çok bağırıyor.
Yarrağı yedik bak. Şuradan geçerken siki tuttuk gibi hissediyorum chat.
Ay. Ben gitmem.
Biz ne arıyoruz şu an? Oyuncak mı arıyoruz?
Aha, oyuncak arıyoruz gel. Yarrağı yedik, izle.
Hav kan var.
Aa, o hiçbir şey yok burada, hiçbir şey yok, gel.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir şey yok?
Gel bak, bak burada uyursan burada uyanmak zorunda kalırsın, gel.
Nasıl bir şey yok?
Gel, yok bir şey, gel. Bir şey arıyoruz şu an amına koyayım. Ne aradığımızı sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum.
Ananın amını arıyoruz.
<laughs> Anamı karıştırma, anamı karıştırma.
Sus be, konuşma.
Aa, aynı yere çıktım ha. Kadın biz daha deminden beri dolaşıyoruz amına koyayım, hiçbir şey bulamadık. Ne arıyoruz?
Oyuncak değil mi?
Dur bakayım.
Aklım çıktı.
Bir şey arıyoruz amına koyayım. Ne arıyoruz ha?
Ben anlamadım ki.
Terledim.
Ben bir daha gitmem o yolu.
O zaman bul.
Gel git. Beni bırakma.
Tam bırakmadım seni, gel.
Emin misin bir şey aradığımıza?
Bir şey arıyor muyuz harbi, yoksa boş mu geziyoruz?
Masanın üstünde değil mi zaten oyuncak? Ben gitmem o yolu bir daha. Ben gitmem o yolu.
Ya tamam da bulamadık ki amına koyayım. Yerlere baksana, yerlere baksana.
Ay telefonunu sikeyim, mesajını sikeyim.
Ulan geçiyor.
Gel, yerlere bak.
Ne oluyor lan?
Öbür.
Yerlere mi bakayım?
Geleceksin şimdi.
Ha, yerlere bak. Senin dövmeler zaten el feneri gibi amına koyayım ha.
Ha.
Seni sikeyim ya.
Ben hiçbir şey çıkmadı.
Biz bulamayacağız gibi, ne diyor?
Farklı
Ananı sik... Ay tahtaymış.
Ateş, su, tahta.
Allah.
Dur bakayım. Sağa sola baksana kadın. Ah pardon. <laughs>
Yapıyor.
Kafasına nasıl şılap diye vurdu. <laughs> Sakin ol, sakin ol.
No, biri konuşuyor, biri konuşuyor.
Kim konuşuyor?
Bilmiyorum, biri konuşuyor.
Abi.
Bu bak benim uzaktan akrabam oluyor biliyor musun? Şu dayımın oğlunun teyzesinin kızı.
Beyaz onlara mı geldi sen?
Tamam işte zaten benim teyzemin kalkıp kaçırmadan önceki muhabbeti bu. Zenciyi kaçmış. Ananı sikeyim.
Oldu.
Ben bir şeyler kırılmış gibi hissediyorum. Niye öyle?
You know?
Biri konuşuyor.
Biri mi konuşuyor? Hey, bir şey bulmamız gerekiyor.
Vallahi biri konuşuyor.
Tamam biz yine aynı yere geldik amına koyayım. Abi arkada gizli oda var. Nerede gizli oda var?
Ben çıkıyorum.
Hayır buraya gel. Bunu bitireceğiz. Bitirmeden çıkamayız. Bunu bitireceğiz. Sen zeki bir kadınsın. Gel bana yardımcı ol. Gelsene bak tek kalacağım burada.
Bekle.
Ananı sikim, su sesi duydum. Abla sen bu adamın yanında ne arıyorsun amına koyayım? Geleceğim mi artık?
Geliyorum geliyorum.
Gel.
Soluklanmam lazım. Ne yapayım?
Tamam sen bana fener tut tamam mı? Ben arayayım. Gel. Allah'tan bana tutuyorsun he.
Giremiyor.
Giremiyor mu? Girersin girersin. Hey sakin ol. Garip garip sesler duyuyorum amına koyayım. Biri kapıyı açıyor sanki. Dur az.
Biri konuşuyor.
Gal- galiba birileri geliyor ya da birileri var.
Ne diyorsun be?
Korkuyorum. Lan ne bileyim amına koyayım işte birilerinin ayak sesini duyuyorum. Feneri bana tut tamam mı? İşeceğim şimdi bak buraya bir yere.
Neredeyim?
Ananı sikeyim.
Ay ne oluyor? Bir yere girdim. Bir yere girdim.
Tamam arkandayım amına koyayım, telsizden niye konuşuyor?
Görmüyorum, gel.
Ananı sikeyim birileri yürüyor.
Gel buraya, geri gel geri.
Ta- geri mi geleyim?
Arkada biri var, arkada biri var.
Arkada biri mi var?
Bu kim?
Da kapıdaki de...
Ben yaparım.
Aa, ananı sikeyim orospunun çocuğu.
Ne oldu?
Ne oldu mu? Bir şey yok gel. Gel.
Ay ne oluyor?
<laughs>
Orospu çocuğu. Yok.
Aa gül var. Bıçak var.
Ya sus. Sikeceğim şimdi. Ha, not.
Nerede not?
Artık yalnız olmadığımı biliyorum. Ama kaç tane kim var?
Artık yalnız olmadığımı biliyorum ama kaç tane ve kimler var uykusuz.
Daha bitmedi mi? Daha bitmedi mi?
Daha bitmedi.
Şaka mı?
Daha bitmemiş.
Ben uyuyorum.
Uyumuyorsun.
Yok bu kadar şey, entrika bana fazla.
Dur az. Ses var, kapı var, açık. Ne oldu? Bir şeyler geliyor. Amına koyayım. Kapıya bak.
Ne diyorsun ya?
Ek- ekranımdan çık. Birileri yürüyor diyorum içeride sanki amına koyayım. Ayak sesini duymuyor musun?
Gitme, gitme, gitme. Burada yaşayalım mı?
Burada mı yaşayacağız?
He. Ne var?
Ne yapacaksın? O gülün her, her tanesini günün her bir öğünde mi yiyeceksin amına koyayım? Bıçak var, gül var.
Reçel yaparım ben sana, yeriz.
Reçel mi? Ananı sikeyim.
He.
Şeker yerine kendini mi koyacaksın?
Evet.
Tamam olur, bana uyar. Oturalım o zaman buraya.
Bak şarabımız da var. Tamam yeter işte bize.
Şarabımız da var. Hüzünlü değilim diyorum. Mizacım böyle. Ananı sikeyim, bir kapıyı açıyor sanki. Gel.
Vallahi tansiyonum düştü. Ben istemiyorum artık. Ya ağzımı sikeyim. Ne, niye söyledim ki burayı sana?
Tamam sakin ol.
Allah'ım. Allah'ım gitmek istemiyorum.
Gel.
O zaman bu kapılar açılıyor öyle mi? Şu duvara da yanaşsana bir. Yanlışlıkla girdim o kapıya ben. Ne yapıyorsun amına koyayım? Fake mi veriyorsun kapıya?
Bakınıyorum. Bakınıyorum bakınıyorum.
Neredesin? Heh.
Buradayım. E sonra biraz
Bir şey söyleyeceğim. Vallahi fazla geldi bana. Yeter ne olur.
fazla ama bitmedi ki bence bu. Bitirmeden çıkmayalım diyorum.
Bitmedi. Evet bitmedi ama fazla geldi bana ne olur.
Fazla mı geldi? Dur.
Vallahi kasıldım.
Tamam hatun çıkacağız şimdi birazdan. Bitirmeyelim. Bir daha gelmezsin sen benimle.
Geri geri gidince mi içeri alıyor acaba?
Götümü değdirince mi?
Şu dolabı açmaya çalışsana.
Bu da mı götte çalışıyor amına koyayım? Bak.
Vallahi artık korkuyorum. Giremiyorum da.
Ee, bu kadar mı acaba?
Ay bir dakika.
Ne oldu?
Ha, kapıda sıkıştım. Neredesin? Ha.
Buradayım. Aa kapı.
Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açılıyor. Biri koşuyor.
Biri koşuyor işte, onu söylüyorum daha deminden beri zaten. Ananı sikeyim.
Allah'ım bir kapı açıldı. Ben gitmem oraya.
Nereye?
Kapı açılıyor kapı.
Lan ne var?
Lan nereye?
Kovalamacı oynuyor herhalde benimle, anlamadım ki.
Ya ne yapıyorsun? Beni bekle, hızlı gitme.
Aa burada burada bir şey buldum. Burada bir şey var yerde.
Ne? Ne var?
Yerde C D diyor. C D'yi alayım. Artık evin kapısını açabilirsin diyor. Hangi evin kapısı?
Dur bakayım bir dakika, ben de alayım. Dur ben kalırım yoksa.
Al. Al sen de al.
Yo. Bende yok öyle bir şey.
Var yavrum yerde işte, bak şurada.
Yok.
Lan güzelim tablonun ananı sikeyim. Tablonun arkasında, senin ananı söylemedim. Lan şurada şurada yere bak güzelce.
Yok. Bakıyorum işte, yok.
Ben aldım diye acaba sen bir tane mi var yerde? İki tane yok muymuş?
Vallahi sen alırsan, ben burada kalırsam senin ağzına sıçarım.
Yok yok bir şey olmaz. Ama bu kapıyı... Orospu çocuğu git artık, oynamayacağım. Gel. Ananı sikeyim.
Sikeyim.
Orospunun çocuğu. Ananı götünden siktimin oğlu. Senin
Beni bekle.
Abi dur vurma abi dur vurma. <laughs> Vurma abi vurma.
orospunun çocuğu. Çıkmıyorum çıkmıyorum gel.
Kapı kilitli, kapı kilitli.
Ay, abi niye vuruyorsun ki? <laughs>
Korktum gerizekalı.
Ay, ne eğlendim var ya.
Bu C D'yi nereye sokacağım?
C D'ye ne bileyim abi, bilmiyorum ki ben, ben buraya gelmedim.
Kapıyı açacaksın herhalde, kapıyı.
Hangi kapıyı?
Normal kapıyı. Nerede? Ay tansiyonum düştü, yemin ederim tansiyonum düştü.
Bu kapıyı mı açacağım?
Evet evet. Ay.
Ah.
Gerizekalı.
Kaçtım uf kaç kaç bırak baya bırak.
Ay sikeyim böyle işi.